Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda her zaman olduğu gibi birbirinden ilginç ürünleri derledik. Kendinizin ya da sevdiklerinizin yüzünü araba kokusu haline getirmek ister misiniz? Amerika'da bir firma bunu yapıyor. Kılıç balığına benzeyen bu deniz aracı hem su üstünde hem de su altında gidebiliyor. Daha da ilginci çok yüksek hıza ulaşarak balık gibi suya dalıp çıkabiliyor. Hatta bu şekilde akrobatik hareketler bile yapabiliyorsunuz. Bu bir atlama ipi. L E D teknolojisi sayesinde kaç kez atladığınızı karşınızda görüyorsunuz. Bu kapı evde yaşayanların boylarına göre yapılmış iç içe üç kapıdan oluşuyor. Aile bireyleri kendi boyundaki kapıyı kullanıyor. Bu tişörtlerin üzerinde aslında desen veya yazı yok. Sadece L E D ışıklar var. Bu sayede tişörtün üzerine istediğiniz deseni bizzat kendiniz yapabiliyorsunuz. Bu bir sanal pencere. İstediğiniz yere koyup pencereden görmek istediğiniz manzarayı seçiyorsunuz. Manzaranın yanı sıra saati, hava durumunu ve günlük programınızı da gösteriyor. Bu gördüğünüz otomatik çamaşır katlama makinesi. Yapmanız gereken sadece giysileri cihaza asmak. Makine çok kısa bir sürede tümünü katlıyor. Bu ürün yastığın soğuk tarafı kavramını tarihe karıştırıyor. Çünkü üzerindeki jel sayesinde her zaman için iki tarafı da soğuk oluyor. Sırada son derece havalı bir araba var. Bu şık otomobil elektrikle çalışıyor. Elektriğini de üzerindeki güneş panelleri sayesinde kendisi üretiyor. Buysa bisiklet ve motosiklet hırsızlarını durdurmayı amaçlayan sıra dışı bir güvenlik sistemi. İçine çok yüksek seviyede ses çıkaran bir fişek konuluyor. Biri bisikleti çalmaya kalkışırsa fişek patlıyor ve tabii hırsız da panikle kaçıyor. Bu bilekliğin üzerinde güneşin zararlı ışınlarını ölçen bir cihaz var. Buna bakarak günün o saatinde güneşte durmanın uygun olup olmadığını öğrenebiliyorsunuz. Bu yüzük gerçek anne sütünden yapılmış. Sütü özel bir teknikle katılaştırmışlar. Sonra da şekil verip takılara yerleştirmişler. Sıradaki ürünümüz bir diğer karizma otomobil. Öne çıkan özelliği ise el yapımı olması. üç yüz seksen beygirlik motoruyla çok da hızlı gidebiliyor. Bu kilidi hafızası zayıf olanlar için yapmışlar. Çünkü şifre olarak rakamları değil simgeleri ezberliyorsunuz. Bu anahtarlık baloncuklu naylon patlatmayı sevenler için. Üzerindeki düğmelere bastıkça baloncuk patlatıyormuş gibi ses geliyor. Bu şemsiye fırtınalı havalara özel. Tasarımı sayesinde en kuvvetli rüzgarlar bile onu ters çeviremiyor. Bu şapkanın üzerinde güneş panelleri var. Böylece cep telefonunuzu şapkaya bağlayıp şarj edebiliyorsunuz. Sırada kaslı bir erkek vücudu şeklinde yapılmış eğlenceli bir deniz yatağı var. Buysa aynı deniz yatağının bikinili kadın versiyonu. Videomuzun sonunda yeni nesil bir A T V'ye yer veriyoruz. Kocaman tekerlekleri ve güçlü motoru sayesinde engel tanımıyor. Sıra video önerisinde. Yap Yap kanalında arkadaşlarımız korkutmalı saklambaç oynadı. Bu gerilimli videoyu izlemek için lütfen tam şurayı tıklayın. En kısa zamanda görüşmek üzere. Hoşçakalın.